Örgü Köşesi kanalımdan herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Güzel bir modelin yapım aşamasını anlatmaya çalışacağım. İki şiş çalışacağız. Videoyu geçmeden eğer kanalıma abone değilseniz abone olup zil işaretine tıklarsanız hem paylaşmış olduğum yeni videolardan anında haberdar olursunuz hem de bana destek olmuş olursunuz. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Şöyle videoyu geçmeden şişlerimden ve ipimden bahsedeyim size. 3 numara şiş kullanacağım. Himalaya'nın bebe yününü kullanacağım. Evet, modelin yapım aşamasına geçelim. İlmek çıkarmakla başlıyoruz. Bu şekilde ipi parmağıma doluyorum. Şişimi buradan geçiriyorum. İpimi atarak ilmek çıkarıyorum. Modelimin ilmek sayısı 9 ve 9'un katları. Ben şimdi kısa bir anlatım yapacağım için az bir ilmek çıkaracağım. Siz ne yapacaksanız ilmek sayınızı ona göre belirlemeniz gerekecek. Evet, ilmeklerimi tamamlayıp geliyorum. Ben şöyle ilmeklerimi tamamladım. Toplamda 18 ilmekten anlatım yapacağım size. Yani iki model üzerinden modeli göstereceğim size. Model anlatabilmek için bana bu kadar ilmek yeterli. Şimdi modelin alt kısmına lastik uygulamayacağım. Şöyle bir sıra düz öreceğim. Bir sırada ters ördükten sonra modelimi ön yüzden kurmaya başlayacağım. Evet, ben sıramı tamamlayıp geliyorum. Sıramı tamamladım. Modelimin arka yüzündeyim. Arka yüzden de bir sıra ters örüyorum. Sıramı tamamlayıp geliyorum. Modelimin ön yüzündeyim ve modeli kurmaya başlıyorum. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Kenar ilmeğinden sonra 1, 2, 3 ilmek düz ördüm. Daha sonra ikinci ilmeği şöyle önden alıyorum. İlmeklerimizin yerlerini değiştiriyorum. Bu ilmeği örmeden sağ şişimi aldım. İpi benden yana alarak diğer ilmeği ters örüyorum. İpimi arkaya aldım.
Devam ediyorum. Bu işlemi yaptıktan sonra 1, 2, 3, 4 ilmek düz örüyorum. Şimdi diğer modele geçeceğiz. 1, 2 ilmek düz ördüm. Yine ilmeklerimin yerlerini değiştireceğim. Şöyle önden alıyorum. Yerlerini değiştirdim. Bu ilmeğimi örmeden şişimde kalacak. İpi benden yana aldım. Bir ilmek ters ördüm. İpimi arkaya aldım. Kalan ilmeklerimi düz örüyorum. Evet, ön yüzden modelimizi kurmuş olduk. Modelimin arka yüzündeyim. Arka yüzde herhangi bir işlem yok. Model bitene kadar bütün ilmekler ters örülüyor arka yüzde. Bu örmediklerimizi de yine ters olarak örüyorum. Evet, modelimin ön yüzündeyim ve devam ediyorum. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Kenar ilmeğinden sonra 1, 2 ilmek düz örüyorum bu sefer. Daha sonra bakın şu ikinci ilmeği yine önden alıyorum. İlmeklerimizin yerlerini değiştiriyorum. Bu örmeden şişimde kalacak. İpi benden yana alıyorum. Bu ilmeğimi ters örüyorum. Bir tane de ters ilmeğim vardı. Yine onu da ters olarak örüyorum. İpimi arkaya aldım. Tekrar aradaki düz ilmekleri düz olarak örüyorum. Evet, bakın yine modelimin olduğu yerdeyim. Önden şöyle ilmeğimi alıyorum. İlmeklerimin yerlerini değiştirdim. Bu örmeden şişimde kalıyor ön yüzde. Arka yüzde örüyoruz sadece o ilmeği. İpi benden yana aldım. Bu ilmeğimi ters örüyorum. Diğer ilmeğimi de ters ördüm. İpimi arkaya aldım. Kalan düz ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Modelimin arka yüzündeyim. Kenar ilmeğinden sonra bütün ilmeklerimi ters örüyorum. Sıramı tamamlayıp geliyorum. Evet, devam ediyoruz. Bakın modelimiz yavaş yavaş kendini göstermeye başladı. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Kenar ilmeğinden sonra bu sefer bir tane düz ilmek örüyorum. Daha sonra yine bu ilmeğimi önden alıyorum. İlmeklerimin yerlerini şöyle değiştiriyorum. Bu ilmeğim yine örmeden şişimde kalıyor. İpi benden yana alarak 1, 2 3 ilmek ters ördüm. İpimi arkaya aldım. 1 2 3 4 ilmek arada düz örüyorum. Yani bu modele gidene kadar arada 4 tane düz ilmek örmüş oldum. Şimdi yine bu ilmeğimle arkadan şöyle ilmeğimi alıyorum. Yerlerini değiştiriyorum. İpi benden yana alıyorum. 3 tane ters örüyorum. İpimi arkaya aldım. Şöyle kenar ilmeğini de düz ördüm. Arka yüzden bütün ilmeklerimi ters örüp geliyorum. Evet, şöyle modelimizi bir kez kurmuş olduk. Modelimiz henüz bitmedi. Şimdi burada yaptığımız işlemi sol tarafa doğru bu modeli kaydırarak devam edeceğiz. Yani aynı işlemi bir de şöyle sol tarafa doğru yapacağız. Onun için devam ediyoruz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Burayı düz öreceğim bu sefer. 1 2 3 4 ilmek düz örüyorum. Şimdi bununla bunun yerini değiştireceğim. Şöyle arkadan alıyorum. Devam ediyorum. İlmeklerimin yerlerini değiştiriyorum bu şekilde. Bu ilmeğim örmeden şişimde kalacak. Pardon, bu ilmeğim örmeden şişimde kalacak. Şimdi bunu şöyle sol şişime alıyorum. İpi benden yana alarak bu ilmeğimi ters örüyorum. Bu ilmeği tekrar ipimi arkaya aldıktan sonra sağ şişime alıyorum. Tekrar 1 2 3 4 ilmek arası için ördüm. Yine buradaki 2 ilmeği de örüyorum. Yani 6 tane düz ilmek örmüş oluyorum. Tekrar ilmeklerimin yerlerini değiştiriyorum. Arkadan düz ilmeğimi alıyorum. Haroşe olan ilmeği de önden alıyorum. Şöyle ilmeklerimin yerlerini değiştirdikten sonra şişime takıyorum. İpim ayrıldı. Şöyle tekrar yapacağım. Bakın arkadan aldığım ilmeği ters örüyorum. İpimi arkaya alıyorum. Bu örmeden aldığım ilmeği sağ şişime aktarıyorum. Kalan iki ilmeği düz olarak örüyorum. Kenar ilmeğini de düz olarak örüyorum.
Dediğim gibi bu işlemi şimdi bu tarafta yapıyoruz. Arka yüzde bütün ilmeklerimi ters örüp geliyorum. Devam ediyorum. Arka yüzde ilmeklerimi ters olarak ördüm. Modelimin ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Kenar ilmeğinden sonra yine düz örmeye devam ediyorum. 2, şöyle 3, 4. Bu ilmeği ters örüyoruz burada. Şöyle ipimi benden yana alarak ilmeğimi ters ördüm. Burada yine ilmeklerin yerlerini değiştiriyorum. Arkadan alıyorum ilmeğimi. Düz olan ilmeğim sola yatacak çünkü. Bu ilmeği de ters örüyorum. 2 tane ters ilmek örmüş oldum. İpimi arkaya alarak bu ilmeği örmeden şöyle sağ şişimi aldım. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5 ilmek düz örüyorum. İpi benden yana alıyorum. Bu ilmeğim tersti, bunu ters örüyorum. Daha sonra arkadan şöyle ilmeğimi alıyorum. İlmeklerin yerlerini değiştiriyorum şöyle. Arkadan aldığım ilmeğimi ters örüyorum. İpimi arkaya alarak bu ilmeğimi örmeden sağ şişimi alıyorum. Kalan iki ilmeği de düz ördüm. Arka yüzde bütün ilmeklerimi ters örüp geliyorum. Arka yüzde ilmeklerimi ters olarak ördüm. Modelimin ön yüzündeyim. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Kenar ilmeğinden sonra yine 1, 2, 3, 4 ilmek düz ördüm. İpi benden yana aldım. Burada iki tane ters ilmeğim var. İkisini de ters örüyorum. Daha sonra bu ilmeğimle bunun yerini değiştireceğim. Arkadan alıyorum ilmeğimi. Arkadan almış olduğum ilmeği ters örüyorum. 3 tane ters ilmek örmüş olduk. İpimi arkaya alarak bu ilmeği örmeden şöyle sağ şişimi aldım. Tekrar düz örmeye devam ediyorum. Ters ilmeklerimdeyim. İpi benden yana aldım. 2 ilmeğimi ters örüyorum. İlmeklerimi yine yerlerini değiştiriyorum. Şöyle şöyle. Arkadan aldığım ilmeği ters örüyorum. İpimi arkaya aldım. Bu ilmeği örmeden aldım. Kenar ilmeğimi de düz örüyorum. Model kendini gösterdi artık. Arka yüzde bütün ilmeklerimi ters olarak örüyorum.
Sıramı tamamlayıp geliyorum. Evet. Sıramı tamamladım. Modelimizi bir kez kurmuş olduk. Şimdi tekrar buradan başlanacak. Yine bu tarafa doğru yatacak bu ilmek. Şöyle. Kafanız karışmasın diye yine bu modelin de şöyle ilk sırasını birlikte kuralım. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Kenar ilmeğinden sonra 1, 2, 3 ilmek ters düz örüyorum. Şimdi yine ilmeklerimin yerlerini değiştireceğim. Bakın bu sefer önden alıyorum çünkü sağ tarafa yatıracağım ilmeğimi. Şöyle ilmeğimin yerini değiştirdim. Bu örmeden şişimde kalıyor. İpi benden yana alarak arkadaki ilmeği ters örüyorum. İpimi arkaya alıyorum. Yine 1, 2, 3, 4 ilmek burası için düz ördüm. 2 tane de diğer model için düz örüyorum. Yani toplamda arada 1, 2, 3, 4, 5, 6 ilmek düz örmüş oldum. Yine burada ilmeklerimin yerlerini değiştireceğim. Haroşa olanı önden alıyorum. İlmeğimin yerini değiştiriyorum. Bu örmeden şişimde kalıyor. İpi benden yana alarak arkadaki ilmeği ters örüyorum. İpimi arkaya alarak kalan ilmekleri düz örüyorum. Evet, bakın şöyle. Yine bu işlemi yaptık. Şöyle ilk sırasını gösterdim size, kafanız karışmasın. Daha fazla devam etmeyeceğim. Kamera arkasında modeli ben büyük bir parçada denedim. Bir de onu göstereyim size. Bu da kamera arkasında denemiş olduğum büyük parça. Bakın modelimizin daha büyük hali bu şekilde. Ben burada da alt kısmına lastik geçmedim. Çok da bir toparlanma yapmadı. Dilerseniz bu şekilde, dilerseniz de lastik uygulayabilirsiniz alt kısmına. Modelimiz bu şekilde. Modelimin arka yüzü de bu şekilde. Evet, şimdi bu modelden ne örebilirsiniz? Hemen biraz onlardan bahsedeyim size. Bu modelden anne yeleği örebilirsiniz. Yine çocuk yeleklerinde, hırkalarında, atkı bere yapımında kullanabilirsiniz. Birçok yerde değerlendirebileceğiniz kolay ve de güzel bir model oldu. Böylelikle de bir videonun daha sonuna gelmiş olduk. Umarım anlaşılır bir video olmuştur. Videolarımı izledikten sonra beğenmeyi, paylaşmayı, eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.